Selamünaleyküm.
Aleykümselam hocam, yayınımıza hoş geldiniz.
Teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Kıymetli dostlar, değerli izleyicilerimiz, Çelikhan Müftülüğü Gençlik Koordinatörlüğümüzün düzenlediği Şehr-i Ramazan sohbetlerine hoş geldiniz. Bugünkü konuğumuz kıymetli hocamız Adıyaman Üniversitesi İslami İlimler Fakültesi öğretim üyesi, Doktor öğretim üyesi İsmet Kalkan. Hocam tekrar hoş geldiniz.
Allah razı olsun. Teşekkürler.
Sağ olun hocam. İnşallah hocamızla bugün Müslüman gencin sorumlulukları üzerine konuşacağız. Hocam biz Ramazan ayı boyunca gençlere yönelik birçok program yaptık ama şu soruyu ben sorarak başlamak istiyorum. Neden gençler? Buyurun hocam.
Evet, çok teşekkür ederim. Yani gençlere yönelik bu çalışmalar gerçekten önemli. Neden? Çünkü gençlerimiz toplumumuzun geleceği. Yani geleceğini, toplumumuzun geleceğini, ikbalini düşünerek onlara yatırım yapmaktan daha doğru ve doğal bir şey olamaz yani.
Evet hocam, teşekkür ederim. Hocam bunu biraz daha açabilir miyiz?
Tabii ki şimdi yani gençlerimize karşı ciddi sorumluluklarımız var. Yani ben bu sebeple hemen gençlerimizin sorunları ve sorumlulukları üzerine konuşmak yerine gerek aileleri, yani çocuklarımızın, gençlerimizin aileleri ve gerekse de toplum olarak gençlerimize karşı sorumluluklarımızı konuşmanın daha doğru olacağı kanaatindeyim. Aksi halde yani havanda su dövmüş oluruz. Buradan bir fayda elde edemeyiz. Peki gençlerimize karşı bugüne kadar sorumluluklarımızı yerine getirdiğimizi söyleyebilir miyiz? Hayır, söyleyemeyiz. Hatta gençlerimizi ihmal ettiğimizi, gençlerimize karşı sorumluluklarımızı yerine getirmek hususunda sınıfta kaldığımızı söyleyebiliriz.
Hocam peki gençlerimizi nasıl ihmal ediyoruz veya bu ihmal nasıl bir tehlikenin habercisi? Bu konuda kanatınızı açar mısınız hocam?
Evet. Peki. Şimdi yani çocuklarımızın ilkokuldan, ortaokuldan, liseden başlayarak nasıl yarış atı gibi üniversiteyi kazanmak üzere şey yapıldığını, yani geleceğe, ikbale, istikbale iyi bir kariyer edinmeye yönelik kodlandığını, hedefe kilitlendiğini bilmeyenimiz yok. Dolayısıyla çocuklarımızın daha çok dünyevi ikballerini ve akademik kariyerlerini öncelediğini
Hocam sesinizde bir problem oldu. Görüntü kayboldu hocam.
Bu arada telefonlar geliyor.
Hocam son söylediğiniz...
Kadir Gecesi olması hasebiyle.
Evet hocam, bazen kopukluk olabilir. İzleyicilerimizden özür dilerim bu arada. Buyurun hocam.
Evet, yani çocuklarımızın ikbalini düşünüyoruz. Çocuklarımızın iyi bir üniversitede okumasını istiyoruz. Çocuklarımızın yüksek maaş almalarını istiyoruz. Dünyada rahat etmelerini istiyoruz ama ahiretlerini unutuyoruz aslında. Yani bu nereden belli? Çocuklarımıza iyi bir din eğitimi vermediğimizden belli. Dolayısıyla
Evet, yine bir kopukluk oldu hocam.
bunu nasıl engelleyebiliriz?
Hocam son dediğinizi...
Bugün Kadir Gecesi ve çok gelecek.
Evet.
Bunu engellemenin bir yolu yok.
Hocam şöyle, hocam Wi-Fi'den bağlansaydınız şayet olurdu ama bu sefer Wi-Fi'den da yine aynı problem oluyor.
Evet.
Maalesef bu şekilde inşallah çok arama gelmez diyelim.
İnşallah. Yani çocuklarımızın din eğitimini ihmal ettiğimiz ortada. Çünkü gerek çocuklarımızı sokakta, gerekse de eğitim kurumlarında yani din ve ahlak kurallarına uygun hareket etmediklerini hepimiz görüyoruz maalesef. Hayat boşluk kabul etmiyor. Yani biz çocuklarımıza iyi bir din eğitimi vermediğimizde maalesef çocuklarımız yani farklı yerlerde, farklı mecralarda yani o boşluğu bir şekilde dolduran birilerinin kurbanı olabiliyorlar. Ve dolayısıyla sonuç itibariyle bakıyoruz çocuklarımız ya satanist olmuş, ya ateist olmuş, ya deist olmuş.
Evet.
Yani bu tip örgütlerden, çetelerden kendini kurtarabilen çocuklarımızın da pozitif bilimi, yani kendilerine din eğitimi verilmediği için öğrendikleri pozitif ilimi neredeyse din ve Tanrı yerine koyduklarını görüyoruz. Yani bu aslında sözünü ettiğimiz ihmalin çok canlı örnekleri olarak dile getirilebilir.
Ha.
Bir diğer taraftan çocuklarımız gerçekten toplumdan hızla uzaklaşıyor. Hepimizin de gördüğü bir şey bu. Kutsal değerlerden, milli değerlerden, manevi değerlerden hızla uzaklaşıyor. Ve aslında tabiri caizse çok derin bir buhran ve çok travmatik bir psikolojik, ruhsal bir hastalık yaşıyor gençlerimiz. Bunun şeyi nedir, örnekleri nedir derseniz, mesela çocuklarımızın sosyal sorumluluktan kaçtığını görüyoruz. Çocuklarımızın kanun, din ve ahlak normlarına karşı olduklarını ya da kayıtsız kaldıklarını görüyoruz.
Böylelikle çocuklarımız ne yapıyor? Hızla aslında yalnızlaşıyorlar. Asosyal davranışlar gösteriyorlar. Dolayısıyla onların toplumdan uzaklaşmaları, dinden uzaklaşmaları bir anlamda aslında onları tehlike odaklarının kucağına da itmiş oluyor. Peki kurtarıcı simit nedir burada? Yani çocuklarımızı kurtaracak olan can simidi nedir? Elbette iyi bir çevre, iyi bir dost, iyi bir arkadaş çevresi ve kendilerine manevi rehberlik yapabilecek efendim dostlar edinmeleri gerekiyor. Aksi halde bu yalnızlıkları, yani dinden ve toplumdan uzaklaşmanın beraberinde getirdiği bu yalnızlaşma hastalığı maalesef onları ne yapıyor? Hızlı bir şekilde onları telef edecek, onları kullanarak mensubu oldukları toplumu yok etme çabası içine girecek olan mihrakların birer kurbanı haline gelebiliyorlar. Özellikle çocuklarım çocuk yaşa kadar inmiş mesela bazı şeyler görüyoruz. Ruhsal hastalıklar görüyoruz. Ne gibi? Bali çekmek gibi. İnanılacak gibi değil. Üniversitenin ormanına şöyle yani ağaçları, çiçekleri, böcekleri görmek için gezmeye çıktığında dışarıdan sınıra sızmış, efendim orada vakit geçirmiş gençleri de bıraktıkları bali torbalarını, poşetlere konmuş bali torbalarını görünce içimiz sızlıyor gerçekten. Yani bu çocukların maalesef eroin ve kokain kullanmaları, bonzai kullanmaları, hatta biraz daha yetişkinlerin yeşil reçeteyle alınan antidepresan haplar kullanmaları, ilaçlar kullanmaları da sözünü ettiğimiz bu yalnızlığın aslında dışa yansıyan maddi kanıtlar olarak karşımıza duruyor. Peki bu tablo sadece bizim ülkemiz için mi geçerli? Yani gençler için sözünü ettiğimiz tablo? Hayır. Ne Türkiye için geçerli ne dünyanın belli bir bölgesi için. Aslında bu tehlike neredeyse bütün dünyayı etkisi altına almış gibi gözüküyor. Ama asıl hedef Müslüman gençler ve asıl hedef Müslüman toplumlar. O halde şunu diyebiliriz rahatlıkla. Bu bozulma bizim gençlerimizin kendi tercihi değil sadece. Peki nedir öyleyse? Onları bu tuzağa çeken dış mihrakların oyunundan bahsedebiliriz. Evet.
Hocam peki dediniz ya sadece ülkemizde değil dünyanın birçok yerinde aynı problemler yaşanıyor özellikle İslam toplumlarındaki gençlerde. O zaman bu tehlikenin kaynağı nedir hocam?
Yani asıl önemli olan da bu. Gençlerimizin toplumlarından uzaklaşmaları, değer yargılarından uzaklaşmaları, yabancılaşmaları bir anlamda içinde yaşadıkları topluma bir tehlike ama asıl tehlike onları sözünü ettiğimiz bu kötü tablo yaşamaya zorlayan, sevk eden dış mihraklar. Yani şimdi hani Hazreti Ali'den rivayet edilen bir söz var. Düşman kimdir?
Veya şöyle diyelim, dost kimdir? Dost düşmanların kendisine ok attığı kimsedir. Düşmanlarımız ok atıyorsa birine aslında bizim dostumuzdur o. Şimdi gençlerimizin yalnızlaşmaları kimin işine yarıyor? Gençlerimizin yani bir takım madde bağımlısı olmaları kimin işine yarıyor? Ya da gençlerimizin zihnen köleleşmeleri kimin işine yarıyorsa, ailelerinden ve toplumlarına yabancılaşmaları kimin işine yarıyorsa aslında gençlerimizi yok etmeye, dolayısıyla toplumumuzu, İslam toplumunu yok etmeye çalışanların onlar olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Aslında bu gelişigüzel sıradan laletayn bir şey hadise değil. Demin de ifade ettiğimiz gibi yani evet gençlerimiz de tek başına tercih etmiyorlar böyle bir şey ama bu öylesine laleten gelişen bir hadise değil. Aslında bu bir anlamda itibar suikastı odaklarının, yani itibar suikastı yapan bazı odakların gençlerimize yönelik efendim kumpaslarının bir sonucu. Belki böyle komplo teoriler geliştiriyormuş gibi konuşuyorum ama maalesef yani basın, medya takip edildiğinde aslında gençlerimizin bu mihrakların birer hedefi haline geldiklerini oradan rahatlıkla görebilmek mümkün. Mesela bu dış mihraklar ne yapıyorlar? Yani gençlerimizi tuzağa çeken odakları fonluyorlar, onları destekliyorlar. Ve onlar daha çok yani bizim gençlerimizin vakit geçirdiği, belki de eğlendiğini zannettiği sosyal medya kanallarında yuvalanıyorlar. Yani oraları kullanıyorlar. Dolayısıyla bizim gençlerimiz de ne oluyor? Tabiri caizse işte sineğin, örümceğin efendim ağına düşmesi gibi onların kurdukları bu tuzağa maalesef kurban oluyorlar. Peki bunların amacı ne? Bunların amacı aslında doğrudan gençlerimiz değil. Asıl amaçları İslam toplumları. Peki ne yapmaya çalışıyorlar? İslam toplumlarının kendine gelmesini, İslam toplumlarının bir araya gelmelerini, İslam toplumlarının uyanmalarını istemiyorlar. Bunun için de yapmaları gereken şey onları dinlerinden uzaklaştırmak ve kimliksizleştirmek. Bunu nasıl yapacaklar? Bunu yine bizim elimizle yapacaklar. Ne demek yani? Gençlerimizi alacaklar, bize yabancılaştıracaklar. Sonra gençlerimize İslam düşmanlığını aşılayacaklar, enjekte edecekler. Sonra da yine bize karşı kullanacaklar. Ne demek bu? Yani bizi bize kırdıracaklar. Maalesef yani Avrupa toplumunun, Hristiyan Avrupa toplumunun geçmişte Osmanlı ve Selçuklular zamanında yapmış olduğu o efendim Ne diyelim, Haçlı zihniyeti, Haçlı ittifakı aslında bugün Soğuk Savaş tarzında ve internet üzerinden uzaktan takip ediliyor, uzaktan yürütülüyor. Örneğin ülkemizin başını çeken, yani baş belası terör örgütlerinden PKK, 15 Temmuz'da daha iyi tanıdığımız mesela paralel devlet yapılanması diyebildiğimiz FETÖ gibi örgütler ne yapıyorlar? Gençlerimizi toplumlarından uzaklaştırıyorlar, yabancılaştırıyorlar. Sonra da kendilerine köleleştiriyorlar. Sonra bu gençleri alıyorlar. Daha iyi bir tahsil, daha iyi bir gelecek, daha yüksek maaş, istedikleri kızlarla veya eşlerle diyelim, evlilik vaadiyle ne yapıyorlar? Çocukları kandırıyorlar maalesef. Hatta işte FETÖ'nün o gizli yuvalarında çocuklarını efendim alıkoyduklarını, ailelerin çocuklarını alıkoyduklarını, hatta aileleriyle görüştürmediklerini, ailelerin çocukları üzerindeki tasarrufu nasıl kırmaya çalıştıklarını aslında o süreç içerisinde hepimiz yakından görmüş olduk. Evet.
Hocam maalesef çok güzel ifade ettiniz. Gençlerimizde ve toplumumuza karşı çok büyük bir tehlike bu. Peki hocam bu tehlikeye karşı gencimiz, toplumumuz kendini nasıl savunabilir?
Bu gerçekten önemli bir soru. Teşekkür ediyorum hocam. İyi bir savunma yapabilmek için aslında önce karşımızdaki düşmanın ve tehlikenin ne olduğunu iyi anlamamız gerekiyor. Yani kaynağı nedir, mahiyeti nedir, zaaf noktaları nelerdir? Bunun iyi bilinmesi gerekiyor. Zaten onlar da maalesef bizim gençlerimizi bizden koparmaya çalışırken bizim zaaf noktalarımızı kullanarak bu işi yapıyorlar. Ve bu odaklar maalesef bizim medeniyetimizi ve kültürümüzü bizden çok daha iyi biliyorlar. İslami söylem ve İslami kisve kullanıyorlar. Dolayısıyla takvalı gibi görünen, ciddi ciddi İslam'ı yaşama gayreti içinde olduklarını gördüğümüz ya da öyle zannettiğimiz bu gruplara çocuklarımız çok kolay teslim oluyor. Yani biz maalesef merhametli, efendim iyi niyetli insanlar olduğumuz için toplum olarak bu tip şeyleri gördüğümüzde, senaryoları gördüğümüzde çok çabuk kanıyoruz. Halbuki güzel Türkçemize güzel bir deyim vardır. Her gördüğün sakallıyı dede zannetme derler. Dolayısıyla yani sakallı, cübbeli, fesli, efendim dindar görünümlü bu insanların aslında bizim medeniyetimizi ve bizim kültürümüzü iyi bilen, bizim gibi görünebilen fakat bizden olmayan düşmanlar olduğu ihtimalini aklımızdan çıkartmamalı ve tedbir elden bırakmamalıyız.
Şimdi burada akla şu gelebilir. Yani sanki etrafımız böyle düşmanlarla dolu ve devletimiz, kolluk kuvvetlerimiz, güvenlik güçlerimiz bununla ilgili bir tedbir almıyor zannedilebilir. Durum aslında hiç de öyle değil. Bir kere yaşadığımız ülke laik bir ülke. Bir anayasası var. Yani bu anayasada inanç ve fikir özgürlüğü diye bir hak var. Dolayısıyla sevgili dostlar, sadece İslam dinini bilmekle kalmıyor bu odaklar, bu şer odakları. Aynı zamanda bizim içinde yaşadığımız ülkeyi de, ülkenin anayasasını da maalesef bu topraklarda yaşayan bir vatandaş olarak bizden çok daha iyi biliyorlar. Kendilerini savunma mekanizmalarına sahipler. Dolayısıyla ne yapıyorlar? Kendi fikirlerini çocuklarımıza, gençlerimize empoze ederlerken daha çok fikir ve düşünce özgürlüğü haklarını kullandıklarını iddia ediyorlar. Aslında güvenlik güçlerimiz tarafından bu odaklar yani bir takip altında, ancak düşünce özgürlüğü onların haklarının kısıtlanmasının önünde bir engel olarak duruyor. Eyleme geçmedikçe onlar şimdilik bir şey yapılabileceği gözükmüyor. Şimdi yani her şeyi kolluk güçlerinden, her şeyi güvenlikten ve her şeyi devletten bek doğru mu? Tabii ki doğru değil. Ne yapmalıyız? Geleceğimizi kurtarmak için, gençlerimize sahip çıkmak için kolları sıvamalıyız. Yani birimiz değil, aslında gençlerimizi kurtarmak için hepimiz vazifeli olduğumuzu bilmeliyiz. Peki ne yapabiliriz? Bunun için yapılması gereken en önemli savunma taktiği gençlerimizi bu odaklardan uzak tutmak. Peki bu işi nasıl yapacağız? Yani tamam anladık da yani bu işi nasıl yapacağız? Elbette çocuklarımızı düşmanlarımızdan kurtarabilmek için dostlarımızdan yardım alacağız. Yani dost STK'lardan, toplum kuruluş örgütlerinden, kurum ve kuruluşlardan, özellikle Allah razı olsun Diyanet İşleri Başkanlığımızdan ve onların taşradaki gönül rehberlerinden ve din gönüllerinden Allah razı olsun. Ne yaptılar? Sadece merkezde değil, aynı zamanda ülkemizin bütün il ve ilçelerinde kurulmuş olan gençlik koordinatörleri, gençlik merkezleri, tabii ki bunlar kendi başına yapmıyor bu işi. Spor ve Gençlik Bakanlığı ile yapılan protokol çerçevesinde bu hizmetleri yapıyorlar. Diyanet Gençlik Merkezleri ve koordinatörlükleri gençlerimizin daha nezih ortamlarda birbirleriyle bir araya gelmelerini, ihtiyaçları olan ihtiyaçları olan kişisel gelişimle ilgili eğitimleri almalarını sağlıyor. Bu yönüyle mesela şimdi şu saatte iftar öncesi gerçekleştirdiğimiz bu program da aslında bu amaca yönelik olarak yürütülen bir etkinliktir. Allah razı olsun diyorum tekrar vesile olanlardan.
Evet hocam. Evet hocam, şu an düzeldi. Sesimi alabiliyor musunuz hocam?
Selamünaleyküm. Sesinizi alıyorum. Evet, teşekkür ederim.
Hocam, canlı yayında böyle aksilikler olabilir hocam. Özür dileriz. Hocam son olarak okullarda bu eğitim, dini eğitim verildiğinden bahsettiniz.
Estağfurullah.
Bu terör odaklarına gençlerin maalesef o tehlikelere düşebileceğinden bahsettiniz. Hocam peki bu ihtiyaçları olan bu din eğitimi okullarda verilmiyor mu? Veriliyorsa neden çok etki etmiyor hocam? Buyurun hocam.
Evet, teşekkür ederim. Şimdi şunu unutmayalım. Yani okullarımızda zorunlu din kültürü, ahlak bilgisi dersleri okutuluyor. Ancak yani laiklik esasına dayalı bir eğitim sistemimiz var ve bu eğitim sisteminin yani dindar bir gençlik yetiştirmek gibi bir doktrini yok. Yani vatandaşlarımızın bunu iyi bilmesi lazım. Yani sadece din kültürü olarak öğretiliyor. Halbuki din eğitimi adı üzerinde sadece öğretimle, yani dinle ilgili bilgilerin öğretilmesiyle edinilebilecek bir şey değildir, bilgi değildir, ilim değildir. Aynı zamanda uygulanması da gerekir. Dolayısıyla uygulamalı bir eğitim olmadığı için çocuklarımızın okullarda aldıkları din eğitimi aslında bu dersten beklenen amaçları gerçekleştirmekten de maalesef uzak. Dolayısıyla yani sadece din kültürü, ahlak bilgisi yeterli değil. Bunun yanında Kur'an-ı Kerim ve siyer derslerinde okutulması gerekiyor. Evet, bu dersler seçmeli olarak okullarda var ama maalesef burada da bazı sorunlar yaşanıyor. Ne gibi? Ya öğrenci velileri ve öğrencilerimiz bu konuda yeteri kadar duyarlı değiller ya da bazı idareciler maalesef, sözüm ona, bazı idareciler öğrenci velilerinin, yani çocuklarımız Kur'an-ı Kerim ve siyer derslerini okusunlar diye talepte bulundukları halde okulumuza bu dersleri verebilecek öğretmen bulunmamaktadır gerekçesiyle bu derslerin okullarında okutulmasını istememektedirler. Yani aslında bu bir iddia. Bu iddia eğer gerçekse bu idarecilerin, yani gerek gençliğimiz gerek toplumumuzun geleceği açısından büyük bir ihanet içinde olduklarını hatırdan çıkartmamalarını ben buradan ihtar etmek istiyorum.
Bunun yanında okullarda verilen bu eğitim çocuklarımızın ihtiyacı olan din eğitimi açısından yeterli değil. O yüzden ne yapmalıyız? Çocuklarımızı emin ellere teslim etmeli. Din eğitimi açısından onları takviye etmeli. Özellikle çocuklarımızın kişisel gelişimlerinin yani kişisel gelişim bakımından çocuklarımızın yeterli düzeyde eğitim alabilmelerini sağlayacak işte gençlik merkezlerimiz gibi dost ve müttefik STK'larımızla bu anlamda işbirliği yapmalıyız. Bizler de toplum olarak, veliler olarak çocuklarımızın geleceğini imar etmeye çalışan bu kurum ve kuruluşlara da destek vermeye devam etmeliyiz diyorum.
Hocam sözünüzü böleceğim, özür dilerim. Burada iftar vakti oldu, vaktimiz de doldu sayılır. Son olarak hocam, Müslüman gencin sorumlulukları ile ilgili ne söylemek istersiniz hocam? Bununla toparlayalım inşallah. Buyurun hocam.
Ederim. Şimdi Müslüman gençlerimizin sorumluluklarıyla ilgili şeylere geçmeden ben birkaç şey daha söylemek istiyorum konunun önemine binaen. Gençlerimiz mesela TRT 1'de izlettirilen bazı diziler var. Yani belki de geçmişte izlettirilmiş. Şu an bir tanesi hala gösterimde. Aşkın Yolculuğu, Hacı Bayramı Veli isminde.
Evet.
Daha önce izlettirilen bazı diziler vardı. Mesela Mavera, Hacı Ahmet Yesevi gibi. Onun dışında Yunus Emre dizisi vardı. Kuşlarla Yolculuk diye mesela Feridüddin Attar Hazretlerinin Mantık-ı Tayr isimli kitabından derlenerek film sahnesine senaryo olarak filme aktarılmış olan bir dizi var. Kuşlarla Yolculuk. Bunların hepsini ben teker teker izledim. Gerçekten sadece çocuklarımıza değil yetişkinlerimize bile çok mühim dersler veren dini ve milli içerikli diziler. Bunun yanında çocuklarımızın dini kitaplar okumaları geleceğini imar etmeler açısından çok önemli. Şimdi hızlı bir şekilde geçelim madem böyle. Gençlerimiz ne yapmalı? Gençlerimiz modernitenin kulaklarına fısıldadığı eski ne varsa kötü, yeni ne varsa iyi ve güzel tezini savunmaktan vazgeçmeliler.
Evet.
Halbuki eski tecrübe edilmiştir. El mücerrabu la yücerrab. Tecrübe edilen şeyi bir daha tecrübe etmeye gerek yok. Amerika'yı bir daha mı keşfedeceğiz?
Evet.
Hayır, öyle değil. Yani kitap, sünnet ve bizim ulemamızın bize tevarüs ettirdiği, aktardığı dini bilgilerin sıhhatini modern ilimle mukayese etmek suretiyle şey yapmamalıyız, test etmeye kalkmamalıyız. Unutmamalıyız ki Allah'ın kitabı Kur'an, Peygamberimizin bize rehberlik eden hadisleri ve sünneti laboratuvar ortamlarında empirik yollarla elde edilmiş bilgiler değildir. O halde iman etmeli, doğruluğuna inanmalı, ulemamıza güvenmeli ve ne yapmalıyız? Hayatımıza geçirmeye çalışmalıyız. Bunun dışında gençlerimiz, ülkemiz, din ve tarihimizle ilgili olarak anti propaganda yapan kimselerden ne yapmalıdır? Uzak durmalıdır. Son olarak gençlerimiz dini ve milli değerlerimizle ilgili doğru bilgiyi yabancılardan değil, ehliyeti haiz, dini ve milli nitelikli alimlerimizden öğrenmelidirler. Hepinize hayırlı iftarlar diliyorum. Kadir geceniz, kadrinizin yücelmesine vesile olsun inşallah. Bizi burada misafir ettiğiniz için şahsınıza, size, değerli müftümüze ve bizi izleyen bütün kardeşlerimize, Çelikhanlı kardeşlerimize teşekkür ediyorum. Haklarını helal etsinler uzatmışsak. Hayırlı günler dilerim. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah.
Aleykümselam ve rahmetullah. Hocam teşekkür ederiz. Dilinize, yüreğinize sağlık. Allah razı olsun. Biz de sizin kandilinizi kutlayalım hocam.
Allah
İzleyicilerimizin de kandilini kutlayalım. Hocam tekrar teşekkür ederiz. Vaktimiz doldu. Kusura bakmayın. Gönül ister ki daha uzun, geniş bir vakitte sohbet edelim. İnşallah o da olur hocam. Allah'a emanet olun hocam.
İnşallah.
Hayırlı iftarlar diliyorum hocam. Allah'a emanet olun.
Allah diliyorum.
Sağ olun.